Merhaba hocam, tekrardan hoş geldiniz. Ekranları başında bizleri izleyen sevgili seyircilerimiz de hoş geldiler. Birinci Lig'de keyif veren bir oyunla, hak edilmiş bir şekilde üst lige çıkmıştınız. Bir sene uzak kaldığınız lige bambaşka bir takım olarak geri dönmüştünüz. Alışılmışın dışında kadronuzu korumayı tercih ettiniz. Genç bir ekibe eklemeler yaparak sezonun başlamasına hazırdınız. Transfer sürecinden ve hazırlık kampınızdan bahseder misiniz?
İlk imzamızı Beşiktaş altyapısında profesyonelliğe imza atan Şahin Kalınsazlıoğlu ile gerçekleştirdik. Defansımızın önünde kesici rolde kendisine şans verecektik. Düşündüğümüzden de düşük bir bedelle kadromuza dahil ettik. Geçtiğimiz sezon opsiyonlu kiraladığımız Adama Boyang güzel bir performans sergilemişti. Biz de opsiyon hakkımızı kullanarak kalıcı transferini gerçekleştirdik. Emanuel Gyabü, Atalanta ile uzun yıllar geçirmesine rağmen fırsat bulamamıştı. Kendisiyle sözleşme uzatmamışlardı. Bedelsiz durumdayken kaçırmak istemedik ve imzalar atıldı. Mert Günok, serbest durumdaydı. Eldivenlerini asmayı düşünüyordu. Genç kalecilerimiz Deniz ve Kerem'e mentörlük yapması için kendisine teklifimizi ilettik. Yedek kalmayı kabul etti ama antrenörlük kurslarına da devam etmek istiyordu. Hem takım kadromuza hem de antrenör kadromuza dahil ederek bir sene için kendisini ikna etmiştik. Arda Usluoğlu, genç milli takımı ile dikkat çeken performanslara imza atmıştı. Kaçırmak istemedik ve genç takımımıza dahil ettik. Emrecan Terzi, istediği forma süresini bir türlü bulamıyordu. Beşiktaş'ta yedek kulübesine hapsolmuştu. İlk 11'de oynama şartı ile kendisini ikna ettik. Düşündüğümüzden fazla bedel ödemiştik. Karşılığını alacağımızdan şüphemiz yoktu. Gelelim sansasyonel transferimize. Ekdal, Premier Lig gurmesi Mustafa Demirtaş'ın her hafta raporunun ilk maddesiydi. Ligde tutunamayan bir isim olarak şans vermek istiyorduk. Hem performans hem de maddi anlamda rüya kurduruyordu. Makosso gelen teklifler ile ayrılmak istemesiyle devreye girdik. Makosso da ayrılmadı. Ama Ekdal'ın ofisimizde sözleşmeye imza atması Demirtaş ile büyük bir sevince sebep olmuştu. Ekdal transferi o dönemde ses getirmişti. Hem bonservis bedeli hem de bizim takımımızı tercih etmesi spor kamuoyunda yer etmişti. Ama gündemde kalması uzun sürmemişti. O dönemde Icardi ve Kerem Aktürkoğlu'nun Arap Yarımadası'nda, El İttihad'da tekrar bir araya gelmesi gündemi oldukça meşgul etmişti. Hatta sadece bu iki isimle de sınırlı kalmayıp dünya yıldızlarını da kadrosuna katmıştı. Yeni transferleri olan bu 5 isme ödenen maaş miktarları ligimizin maaş giderinden fazlaydı. Galatasaray Icardi'den elde ettiği bonservis bedeliyle yeni Muslera'sını bulmuştu. Ve bu hamlesiyle şampiyonluğun favorisi olması gerektiğini ilan etmişti.
Böylesine hareketli günleri takip etmek herkes için merak uyandırır. Çoğu insan için futbolun en güzel zamanlarıdır. Bazı taraftarlar için güzel, kimisi içinse hayal kırıklığı olan süreçlerdir. Size ise soru işareti ile bakılıyordu. Bu bilinmezlik ile kampa başlayıp lige hazırlandınız. Göz açıp kapayınca ilk devrede geçmişti. Beklentileri aşarak ilk devreyi sürpriz bir şekilde üst sıralarda bitirmiştiniz.
İlk Süper Lig deneyiminizde oynadığınız maçları birlikte hatırlayalım ve üzerine konuşalım.
Kadroyu koruyarak lige başlamamız insanlarda olumsuzluk emaresi gösteriyordu. Kimisi kendince de haklıydı. Elimizde genç ve tecrübesiz isimler vardı. Ama sahada neler yapabileceklerini ekibimle biliyorduk. Önemli olan isteklerimizi sahaya yansıtmaktı. Bunun da çalışmalarına değeri bilinmeyen Topuk Yaylası'nda başlamıştık. Uzun bir kamp sürecini orada geçirmiştik. İlk maçlarımızı daha alt liglerden seçmiştik. Bunun sebebi oyuncuların takım uyumunu sağlamasını ve özgüven kazanmasını desteklemekti. Sonrasında ayaklarının yere basması için zorlu rakiplerle oynadık. Ligin ilk maçını geçen sene bizim gibi alt ligde yer alan Karagümrük'le oynadık. Güzel bir oyun sergileyerek 3 puana ulaşmıştık. Üretkenlik konusunda oldukça başarılıydık. Defanstaki zafiyetler göze çarpmakla kalmamış bize de goller yedirmişti. Ama yediğimizden daha fazla attıktan sonra büyük bir sorun yok demektir. Efecan 2 gol ile başlamış, Hamza Baran sağ bekte akınlar düzenlemişti. Mutsuz Makosso önce bireysel hatadan gol yedirdi. Ardından ofsaydı bozarak defans çizgisini bozmuştu. Biz kendisiyle konuşmadan o bizle konuşmak istemişti. Ertesi gün antrenmana başlamadan önce takımdan da özrünü dilemişti. İkinci haftada şampiyonluğun favorisi Galatasaray'ı evimizde ağırlamıştık. Tribünlerin desteğiyle daha da baskın oynayarak 3 puanı kazanmıştık. Konuk ekip resmen beklenmedik bir yumruk yemişti. Fazlasıyla kalesinde tehlike atlatmıştı. Karşılık da verememişti. Fakat bu maçla birlikte konu galibiyetimiz değildi. Maaş gideri bizim 13 katımız olan Galatasaray'dı. Aslında maaş ücretlerinden konuşulacak çok daha fazla şey vardı. Ama ülke gündemi yine taktik, teknik konuları yerine para konuşmayı tercih ediyordu. Bu maçtan sonra Galatasaray kaleci transferine odaklanmıştı. Ligin kaderi de bu maçla birlikte değişmişti. Üçüncü maçımız Başakşehir deplasmanıydı. İlk yarı iki uzaktan şut ile golü bularak gardımızı düşürmüşlerdi. Deniz devre arası sinirinden soyunma odasında ağlamaklı halde konuşulanları dinliyordu. İkinci yarı sahaya ağırlığını koyan takım, iki gol bularak beraberliği sağladı. Öne geçiren golü de bulsak VAR odasından gol iptal edilmişti. 26 şut çekilen maçta, kaleyi bulan 4 şutun da gol olması hem bitiricilik hem de kalecilik açısından vasatlığı gösteriyordu. Sıradaki maç zorlu bir ekip olan Eyüp'leydi. İlk yarıda erken bulduğumuz 2 gol ile rahatlamıştık. Bizim açımızdan evimizde kusursuz bir başlangıçtı. İkinci yarının başlarında golü kalemizde görsek de oyunu elimize almıştık. Uzatma anlarında bulduğumuz gol ile galibiyetimizi perçinlemiştik. Güzel bir galibiyet daha almıştık. Bu maçta Efecan'ın sahayı terk etmesi bize en az 2 aya sebep oldu. 4 maç sonunda 10 puana ulaşmamız nihayet medyanın da ilgisini çekmişti. Ligin yaş ortalaması en düşük takımı, yeni çıktığı ligde fark yaratıyordu. Acemilik beklenen bir takım, sahaya çıkıp beklentileri aşıyordu. Takımımla ve ekibimle gurur duyuyordum.
5. haftaya gelmiştik, rakip zorlu Kara Kartallardı. Kalecimiz Deniz de sakatlık deryasına dalmıştı. Kaderin cilvesiyle kalemizi Mert koruyordu. Net fırsatları cömertçe harcadığımız için bir puana razı olduğumuz bir müsabakaydı. Bir maçta daha, iyi oynadığımız oyunu goller ile süsleyememiştik. Bu maçla birlikte İstanbul-Adana arasındaki mekik dokumamız da son buldu. 5 maçı aynı şehrin takımları ile oynamak, Türk futbolunun düşünmesi gereken bir konuydu. 6. haftada Hatay'ı evimizde ağırlamıştık. Oyunu kontrol edip ataklara başlamıştık ki, Doğanay bir anlık sinirle arkadaşlarını eksik bıraktı. Bu durumdan dolayı, eksik olan kişiyi taraftarlarımız tamamladı. Televizyon başına birini geçirsen, bir şey söylemeden maçı açsan, şampiyonluk maçı zannederdi. Güçlü ve tek yürek olmuş tribünlerle eksik de kalsak muazzam bir sonuç almıştık. Adama Boyang attığı gollerle üçleme yapmış, maçın adamı olmuştu. 7. haftada, evimizde Sivas karşısında önümüze set kurulmuştu. Seyir zevki olmayan bir maçtı. Ritmimizi yakalayamadık ve evimizde bir puana razı olduk. Sıradaki maç Çorum deplasmanıydı. Sivas maçını ardımızda bırakmak ve özümüze dönmemiz gereken bir maçtı. Oyuncularımız da bu direnci göstererek keyifli bir maça imza atmıştı. Emre Gökay attığı 3 gol ve yükselen formu ile taliplerini arttırmaya devam ediyordu. 1. Lig'de başardıklarını Süper Lig'de de devam ettirmesi takdiri hak ediyordu. Bu sebeple kendisi için gelen ilgi mektupları ve gözlemci sayısı daha da artacak gibiydi. 9. haftada evimizde rahat bir galibiyet alarak rakiplere gözdağı veriyorduk. Rize deplasmanında zorlanmamıza rağmen 3 puan almıştık. Süreç bizim için muazzam ilerliyordu. Lige yeni katılan bir ekiptik ama saygı gösterilmemiz gerektiğini de sahada hissettiriyorduk. Alanya maçında ise hücum organizasyonumuz çok iyi çalışmıştı. 3 puanı 3 golle almıştık. Ama Deniz'i de sakatlığa kurban vermiştik. 12. haftada Trabzon deplasmanındaydık. Ayaklarımızın yere bastığı maç olmuştu. Şenol Güneş bize resmen ders vermişti. Gol atma çabalarımızın yeterli olmadığı bir maçtı. Trabzon maçından aldığımız ders ile evimizde Fenerbahçe maçına çıktık. Şahin beklenmedik 2 gol atarak bizi galibiyete taşımıştı. 14. haftada zorlu Göztepe deplasmanından rahat bir oyunla 3 puanı hanemize yazdırdık. İlk yarıdan elde ettiğimiz skor işimizi kolaylaştırmıştı. Sonraki maçta evimizde yediğimiz 2 tane şok Kasımpaşa golleriyle maça başladık. İkinci yarı mücadeleden kopmadan saldırsak da bir puana razı olduk. Emre Gökay ve Adama Boyang direnç gösterse de takımın geri kalanları onlar kadar etkili değildi. 16. haftada Bodrum deplasmanı ise bazı şeylerin yolunda gitmediğini gösteriyordu. Kazanmış olsak da bir şeylerin ters gittiği apaçık ortadaydı. İlk yarının son maçında da korktuğumuz başımıza geldi. Evimizde Samsun ile kıyasıya bir mücadeleye girişmiştik. Sonucunda bir puana razı olduk. Trabzon ve Fenerbahçe maçlarından sonra takım vitesi küçültmüştü ve bu durum bizlere lig sonunda arayacağımız puanlara sebep olmuştu.
Ligin yeni ekibi olmanıza rağmen ilk yarıyı çok başarılı bir şekilde geçmiştiniz. Genç oyuncularınız ile güzel performans sergilemiştiniz. Gol yollarında belki de ligin en başarılı ekibi sizin ekibinizdi. Sezon başlamadan önce takımınız en fazla 6. olabilir gözüyle bakılıyordu. Ama siz 38 puana ulaşarak herkesi şaşırtmıştınız. Sizinle birlikte lige yükselen takımlar ile kıyaslamaya gerek bile yoktu. Bu performans ile birlikte pek çok oyuncunuza talep de oluşmuştu. Hem oyununuzdan hem de transfer sürecinden bahseder misiniz?
Bizim de beklemediğimiz bir süreç gerçekleşmişti. Sıkı çalışmıştık ama bu genç kadro ile bu kadar istikrarlı şekilde ilerlemek sürprizdi. Fakat devre arasında maçları analiz ettiğimizde daha fazla puan toplayabilirdik diyorduk. Burada da insanoğlunun açgözlülüğü devreye giriyor. Şaka bir yana, elde edilen bir başarımız yoktu. Ama biz sahada ve sonuçlardan keyif alıyorduk. Gol yollarında etkin de olsak, krallık Immobile'deydi. Adama Boyang da Afrika Uluslar Kupası'na gidecekti. Efecan ise neredeyse 2 aydan fazla maça çıkmamıştı. Dakika başında gol ortalamaları da bizim için ne kadar önemli olduklarını gösteriyordu. Bu isimler atletik bir yapıda değillerdi. Ama taktiğimiz için ne kadar kilit isim oldukları ortadaydı. Asist krallığında ise sağ kenarımız ne kadar etkili oynadığını gösteriyordu. Emre ve Hamza Baran'ın yakaladığı uyum takım için harikaydı. Atılan 14 golde hazırlayıcı olmuşlardı. Bu yüzden onları elde tutmamız oldukça zordu. Hücum hattımızın üretken ve uyum yakalaması işlerimizi kolaylaştırıyordu. 3. sırada olan takımımızı da ayakta tutan bu hücum reaksiyonuydu. En iyi defansı da hücumda yapıyorduk. Burada hücumculardan bahsediyorum ama defans oyuncularımızın da hakkını teslim edelim. Rakiplere en az gol fırsatı veren isimler de bizden oluşuyordu. Net gol pozisyonu neredeyse vermiyorduk bile. Bu veriler ve performanslardan sonra kapımızı çalan kulüp sayısı da oldukça fazlaydı. İyi teklifler de alsak bazı isimlere gelen teklifler komikti. Ve bu teklifleri reddettiğimiz için de oyunculardan bazıları mutsuzdu. Menajerlerine de istediğimiz bonservis bedeline ulaşmadan elden çıkarmayacağımızı ilettik. Fakat Emre Gökay'ın gidişine engel olamadık. Bizim için rekor bir ücretle takımdan ayrılarak İngiltere yolunu tuttu. Bizim için çok fazla önem içeriyordu ama bu fırsatı o da hak etmişti. Birlikte yaşadığımız 1,5 senede elinden geleni yapmıştı. Kendini de oldukça geliştirmiş, yeteneklerini arttırmıştı. Gurur duymaktan başka bir şey yapamazdık. Bu ayrılıktan sonra yerini doldurmak için çok mesai harcadık. Açıkçası içimize sinen bir isimle de ortak noktada buluşamamıştık. Transfer döneminin bitmesine yakın aklımızda olmayan ismi, menajeri bize önermişti. Jesus Diaz sezon sonunda serbest kalıyordu. Sözleşmesini de uzatmak istemiyordu. Uygun bir fiyata, yedek oyuncu olması için anlaşmaya varmıştık. Aslında bir diğer düşüncemiz de kulübü gündeme getirmekti. Luis Diaz'ın kardeşini almıştık sonuçta.
Takımınızın yıldız ismiyle yollarınızı ayırmıştınız. 1,5 senede, istatistikleriyle ilk sırada olan isimdi. Semih Kılıçsoy da İspanya yolunu tutmuştu. Gençlik aşısı Türkiye'den üst seviye liglere bulaşmıştı.
Emre yerine gelen Diaz ismi de her transferiniz gibi soru işaretiydi. Ligin ikinci yarısında ise Galatasaray damga vurmuştu. Sizle oynanan ilk maçtan lig sonuna kadar yollarına dolu dizgin devam ettiler. İlk yarıda 3. sırada oluşunuz nedeniyle alt sırada bulunan Fener ve Trabzon ile rekabet ettiniz. İkinci sıradaki Beşiktaş'ı da kovaladınız. Oynanan maçlarla oluşan durumu anlatır mısınız?
İkinci yarıda dört büyüklerle oynadığımız maçlar olmasa ligi altüst ederdik. Kalan maçlarda sadece Alanya beraberliği vardı. Geri kalan tüm maçları kazanmıştık. Gollü galibiyetlerle yolumuza devam ediyorduk. Ama dört büyüklerle oynadığımız maçlarda gol sevinci bile yaşayamamıştık. Gelecek sene için daha da iyisini başarmak istiyorsak, çözmemiz gereken konu buydu. Diaz beklediğimizden fazla etki gösterdi ve formayı kaptı. Ama başka takımlara gitmek isteyen isimlerin mutsuzluğu da o isimlerle gerilmemize sebep olmuştu. Sanırım 2 senenin sonunda kadroda eleme yapmak gerekiyordu. Takımın zorlu zamanların üstesinden gelmesi ve mental olarak güçlenmesi için psikolog kadrosu da kurmuştuk. Bunun faydalarını ilerleyen sezonlarda almayı düşünüyorduk. Ligin ikinci yarısında bizi asıl hayal kırıklığına uğratan konu, forvetlerimizdi. Efecan sakatlık yaşadı ve ardından sadece bir gol atabilmişti. Adama Boyangönce Afrika Uluslar Kupası'ndaydı. Döndüğünde ise sadece 2 gol atabilmişti. Doğanay inatla forma verdiğimiz isimdi. 26 maçta gol atamamıştı. Ligin son maçında 9 dakikaya 3 gol sığdırmıştı. Sınanma duygusunu bu konuda yaşamıştık. Şimdi bile geriye bakınca daha iyisini yapabilirdik diyoruz. Gerçekten de yapabilirdik. Dersimizi alıp gelecek senelerde aynı hataları yapmamalıydık. Türkiye Kupası'nda bu sene şanssız bir eşleşme ile veda ettik. İlk rakibimizi elesek de, sonraki turda Fener'le eşleşerek bu seneki kupa kovalamaya veda ettik.
Lige gerçekten heyecan ve renk katmıştınız. İkinci devrede tecrübeli rakipleriniz ağırlığını koymasa her şey çok daha farklı olabilirdi. Ama oyununuz ile Avrupa kupalarına hak ederek katılmıştınız. İstatistik konusunda da lige damga vurmuştunuz. Tekrar belirtmemizde fayda var. Lige, o sene yükselmiştiniz. Üstelik en genç takım sizdiniz. Böyle bir başarının yakalanmasını ben hafızamı zorlasam da hatırlamıyorum. Tekrardan yaşanır mı? İnanın onu da zannetmiyorum. Bu başarı ile yılın teknik direktörü ödülünü de hak ederek kazandınız. Geçen senede 1. Lig'de bu ödülü kazanmıştınız. Bu durumda oyuncularınıza gelen teklifler gibi size de teklifler geliyordu. Bu teklifleri geri çevirerek takımda kaldınız. Transfer çalışmalarına da lig sona ermeden başlamıştınız. Yaşanılan gelişmelere açıklık getirir misiniz?
Ligin ilk yarısında bekleneni veremeyen Fenerbahçe vardı. Bunun sebebi de Mourinho'nun Dortmund'a gitmesiydi. Bu süreçte benimle de görüşmek istemişlerdi. İspanya'dan Getafe ve Celta Vigo'dan teklif almıştık. Bu teklifler sadece benim için geçerli değildi. Ekibimle birlikte anlaşmak istediler. Acaba gitsek mi?
Diye kendimize sorsak da cevabını vermemiz uzun sürmüyordu. İtalya'dan da Atalanta kulübünden bir teklif almıştım. Çocukluğum zamanında, dünyanın bir numaralı liginden teklif almak beni en fazla zorlayan teklifti. Bu kulüplerden teklif almak insanın gururunu okşuyordu. Ligin 33. haftasında Bodrum maçı ile 4. sıradaki yerimizi garantilemiştik. Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazanmıştık. Önder Özen Bodrum maçının gecesinde saat sabahın 4'ünde beni aradı. Normalde, ömrü hayatında, o saatte kimseyi aramayacak bir isimdir. Yalan olmasın, aramayı görünce korkmuştum. Birisine bir şey oldu zannettim. Telefonu açınca ilk başta ses verememiştim. Önder Hoca heyecanlı bir sesle, "Hocam kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama Mitrovic'i ister misiniz?" dedi. Aklıma Aleksandar Mitrovic gelmemişti bile. Arabistan'dan ayrıldığından bu yana serbest, kilo almış biraz. Ama sen onay verirsen, senelik 1 milyon civarında bir maaşa anlaşırız dedi. Ve o gece sabah olmadı. Sözleşmeye imza atılana kadar inanamamıştım bile. Zamanında Osimhen'in Galatasaray'a imza atması gibiydi. Yönetim de gelecek sezon için güzel bir bütçe vermişti bize. Ama unutmamak gerek, bu kulüp Avrupa'ya gittikten sonra dibe batmıştı. Çok dikkat etmeliydik. Paramız var diye savuracak değildik. Bu gelişmelerle dünya üzerinde geniş bir oyuncu aramaya başladık. Artık işleri daha sıkıya almalıydık. Mustafa Demirtaş ile Avrupa'dan dünyaya açılmaya başlamıştık.